Ah. Ne çok uyumuşum ya. Aa, doğru ya, sabah uyumuştum. Aşağı ineyim. Buzdolabından da var. Neyse aç değilim ya. Depoya ineyim. Her şey burada mı? Elmaslar burada. Elmas taşı var işte burada. En iyisi tekrar yatayım. Bunlar orada mı? Tamam. Gardırobum. Kafayı kendim koymuştum. Oh, sabah oldu be. Hala aç değilim. Dışarı çıkacağım. Korumalar dairelerini götüreceğim. Korumalar durum nasıl? İyi patron. Kollarımızı da griye boyadık. Evet. Ben size demiştim. Köyde de bir sürü koruma var. Lan? Ha, ben de içeride koyun var sandım. Aa, gerçekten de köyü güzel yapmışım. <coughs> Ne oluyor lan? Nefes darlığı var sanki. Dur bir gideyim. <coughs> Aa, boğazım ağrıyor. Ama hastanede de doktor çalışan yok ki. Neyse ben doktorluk biliyorum. Burası acil. Kendime test yaptırayım. Bu aralar koronavirüs monovirüs var. Bizim köye daha geldiği görülmedi ama. Burası röntgen lan. Ha doğru ya, 3. katta.
Düğmeyi de kırdım ben de. Yeni düğme alsam ne olacak? Daha bir şey yok. Tamam. Şimdi başlayalım. Yere doğru yapınca bana batıyor bu ya. Dur, ağzıma doğru yapacağım. Tamam. Nerede şu cihaz? Ha, burada. Şunlardan sanki üstüne atınca belli oluyordu. Daha niye bana geri dönüyorsun? Git şöyle. Aşağı düşüyor bu. Niye ben yapamıyorum? Test yapmayı biliyorum ama doktor değilim yani. Kaç kaç. Heh, tamam. O birazdan orta. Aa, acıkmışım azıcık. Çıktı sonuç. İğnede yazılı olmalı. Ne acaba? Covid-19 pozitif mi? Nasıl? Olamaz, olamaz. Öf. Şunu şuraya koyayım. Covid-19 pozitif ne? Çabuk kendimi izole etmem lazım. Gerçi 20 yaşındayım. Yani pek bir şey olmaz. Uykum gelmediğince yatmayayım. Ne yapacağım ben? İki gün sonra tekrar bir test yaptırırım herhalde.
Akşam oldu. Belli yani. Karanlık. Dur bir bakayım akşam olmuş mu? Olmuş olmuş. Uf. Ama hastaneye demir kapı yaptırdık. Ondan sonra zombiler falan kırar kapıyı. Ne yapacağım acaba? Dur, tekrar bir test yapacağım. Kendimi şu an çok iyi hissediyorum. Belirti de göstermiyor mu? Tekrar şu pozitif şeyin üstünden bir negatif test yaptırmam gerekecek. Oh be. Tam ortaya atıyorduk. Şimdi birkaç dakikaya çıkar test. Çıktı. Umarım negatiftir. Bakayım. Covid-19 negatif. Evet. İlk defa görüldü ve yendim. Ne yapsam acaba? Ne yapacağım? Bizim hastanenin bir sürü makinesi var. Ama yine de kalıcı hasar oluşmuş mu diye MR'a girsem ne olacak? MR'ı otomatiğe alacağım. Otomatik. Umarım MR'da uyumam.
Tıt. MR ne çabuk çıktı. Aa doğru ya. Ben MR'ı yeni tasarlamıştım, icat etmiştim. Birkaç saniyede anlayabilirim. Hemen bakayım. Ha, bir şeyim yok ya. Hemen. Gece olmuş. Olamaz. Ne yapacağım? Şimdi dışarı çıkarsam kesin zombi ısırır. Vallahi zombi olur. En iyisi ben bu gece burada yatayım. Laboratuvarda mı? Ameliyathanede mi? Yok. Şeyde yatayım. Poliklinikte yatayım işte. Burası poliklinik mi? Yok lan, burası poliklinik değil. Yok, burası acil. <laughs> Uyandım. Sabah olmuş. Hemen hemen hemen. Burası da kuyumcu. Kuyumcunun alarmı var. Birisi gelip, hırsız gelip bir şey çalmasın diye. Nöbetçi uykusu geldiği zaman burada yatar, alarm çalışır. Bugün köy epey sessiz. Marketten bir şey alayım mı? Gerçi marketçi yok ama markette de bir sürü şey satılıyormuş be. Oo. Çakmağa bak. Evet. Hadi çıkalım şuradan. Evet, ne yapsak acaba?
Neyse ben de böyle dolaşayım. Dur. Azıcık gezintiye çıkak. Aa, aa, aa. Burası ne? Aa.